Bugün zombi oyunu oynuyoruz. Bu oyunu bilmeyen yoktur. İşte. Şimdi adım. Bugün maalesef çekmeyeyim dedim. Bu oyunu çekeyim dedim. Çok oynadığım bir oyundur. Evet. Şu an Batman havuçlar olmuş. Bu oyuna yeni başlamıştım. Dün baş... Abo ne olmuş buraya? Hı. Şöyle alalım. Bayağı şeylere gittim. Şimdi bayağı maceralara gittim. Dedim ki bari bir video çekeyim bunlara. İyi oldu da. Eh, daha iyi. Öyle. Siz ne yaptınız ya? İyi misiniz? Bunu istediğim yere... Evet arkadaşlar, ne yaptınız? İyi misiniz? Ben de iyiyim. Bugün zombi oyunu oynuyoruz. Hadi hayırlısı. Burada iki tane köpeğim var. Batıma'da yani daha daha zamanları var daha çok. Evet arkadaşlar, ben şeyler turunu böyle şeyler aldım. Para yerine oyunun verdiği şeyler yaptım ben bunları. Tamam, hepsi gelmiş. Ama tırıcım bayağı tırık. Ama bunun yerine bunu kullanacağım artık. yirmi beş vuruyor, iyi. Nerede bakayım? Evet arkadaşlar. Diyoruz. Bir tane adam var. Daha sonra diyoruz. Vuruyoruz. Şey, bu mermi bitmiyor mu? Bu canlanmıyor mu? Ana sınırsız şeyi buldum. Sınırsız. Güzel. Canım gitmiyor. Gideyim. Annem, annem, babam eve, eve gitmişlerdi. Ben de şu an video çekiyorum. Soğukta. Arkadaşlar ben evimin yerini, her şeyimi hiçbir yere söylemeyeceğim. Şimdi buraya gidiyoruz. Gidiyoruz. Nasıl olacak bir bakalım.
Evet arkadaşlar. Şimdi dizdik buraya. Abo iyi yapmış evi. Can alıyor. C dört mü? Hadi oldu. Buraya bir şey bırakmış bakayım. Boş ötesi. Aynen boş. Bu ne lan? O motosikleti iyi. Bu ne lan? Benzin diye tuzlan ya. Adama da yardımcı oluyoruz. Demir balta mı yok abi. Evet arkadaşlar ev, evine girdi. Çok kötü oldu. Arabası var çocuğun, arabası. Bir yeri soyayım ya. Bakayım yapabiliyor muyum? Dışarı çıkıp malzeme toplayayım bence. Malzeme var mı diyor. Çocuklar uyuyor. Doğru, odunla şey alayım. Odunla taş. Ne? Heh. Gideyim. Alayım. Hayatım içinden ne çıkacak? İp yazım. Et. Şunu at. Şunu da at. Sesim onu da düzeltiyor. Ya sorun değil. Yer yok. Şunu silmem lazım. Atayım. beş tane yiyecek. Değişti. Çocuklar neler neler varmış. Çivi. Alacak yer bulamıyorum. Evet abim de diyor. Meşale at. Tamam iyi, bu iyiydi.
Evet, bunun içinde bunu da değil. Şundan yazdım bana. Kazmaya at. Tamam. Hemen gideyim. Bunun adı var mı ya onların? Bunlar var mı ya bu? Yok, gideyim bence. Evinin içinde ne vardı lan? Hadi eve gidelim. Arkadaşlar. Çocuğun şeyini çaldık. Şimdi eve gidip bunları değerlendireceğiz. Arkadaşlar bak, çok hırsızlık yapmayın. Çok kötü bir şeydir. Bu oyunda yapabilirsiniz ama sakın gerçek dünyada yapmayın. Hırsızlık kötü bir şeydir. Sonra sebebini yersiniz yani. Ben şimdi söylemiyorum da yersiniz. Üf, bir tane daha çocuğun var. Bundan sonra ev, evden başka bir yere gitmeyeceğim. Çünkü ee, bilmiyorum. Yes. Ve farklı farklı içerik bulabilirsem yapacağım artık. Bakayım. Yok, bunun için değil, bunun için. Hadi be, bir tane yazdım ya. Bir tane bulsaydım yapacaktım şu an. Canıma doldu, ben böyle. Hmm. Bununla da bakayım da bir şey var mı? Var. Üf, aç ocağı var. Bu taşları ısıt ısıtabilir mi? Çivi var bayağı. Bu çiviler bayağı işe yarayacak. Hep alet, hep aletleri farklı bir yerlere koyacağım. Burası susadın mı? Al. Üf, bir de bayağı acıkmış. Al. Al. Şimdi burası malzemeydi. Dün değil. Bunlara başka bir şey koyacağım. Burası malzeme. Şunları al.
Evet, burası alet yeri. Şu an. Evet arkadaşlar, şu an tır, şu an cami okunuyor. Bizim evimiz çok camiye yakın bir yerde. Bulmayın ne evimi. Hmm. Orası da alet yeri olsun. Heh. Burası alet yeri. Bunları buraya. Aletinde mobilya olabilir. Bir şey olmaz. Malzeme malzeme duydum. Şu aşağıda da yün yeri olsun. Burada da bir tane daha varmış. Buraya da yünleri koyacağız. Malzeme ve yün yeri burası. Eh, al. Düzenli bir yer olalım değil mi ya arkadaşlar? Al, bir tane daha var. Şunu al, şunu al, şunu al. Şunu bırak, şunu bırak, şunu bırak. Tamam, düzenli bir yer oldu. Bakayım almadığım bir şey var mı? Şu anda bir, bir şey yok. Galiba. Bakayım her şeyi aldım. Aynen almışım. Bu mermisi bitmiyor. İyi bunun. Bu iyi. Bakayım. Aynen mermisi bitmiyor. Canı da gitmiyor. Şurada itina soru atmıştım ben. Alayım. Tamam, ne isteyeyim? Et. Şş, sakin ol. Uyandı, uyandığında daha iyi hissedeceksin. Reklam mı? Hayır. Tamam, gitti. Bakayım ne ödülü vermişler.
Üf, az evet almış. Ya ne sıfırlaması? Ne aldım ben az önce? Üf, arbelet. Ben bundan habersizmişim ya. Bundan canı full. Ama canı düşüyor. Şimdi böyle idare edeyim. Şu are burası da diyeyim yeri olsun. Burası yani diriyim yeri. Üf, arbalet. Oha, ihtiyacı var mı? İyi. Canı gidiyor mu gitmiyor. O yetmiş vuruyor. Oha. Arkadaşlar ben bunu çok iyi kullanırım. yetmiş vuruyor. yetmiş. yetmiş. Arkadaşlar çok iyi şeyler vuruyoruz. Burası boş. Arkadaşlar valla sizin sayenizde arkadaşlar bugün bir yüz yüz altmış olalım. yüz altmış. yüz elli oldu, bir de yüz altmış olalım. A altı yüz müydü? yüz altı yüz mü? yüz altı yüz olalım işte. yüz altmış olalım arkadaşlar bugün. Lütfen çok istiyorum. Please. Bakalım nerede bir şey var mı? Yalnızca par parazit duyuyor. Bu ne? Parola. Bana ne paraları? Üf, bu çok işime yarayacak. Bunlar da çok işime yarayacak. Bir yetmiş ne ya? Ne yetmiş saat yetmiş. Bir de canı gitmiyor ha. Böyle bir güzelliği de var. Gitmiyor. Acaba ben tutanmazım için mi? yirmi yedi. Arkadaşlar bir aldım. Allah bismillah. Bir dakika arkadaşlar.
Evet, gidiyor, gidiyoruz arkadaşlar. O çocuk şu an bize küfür edebiliyordur. Aramızdan birisiysen özür dileriz. Vallahi da umursamadık. Pardon, bir de umursamadık. Haberiniz olsun. Bir de fırın yapmak. Boş ver ya. Ben niye oturuyorum bunu? Şu an gidiyoruz arkadaşlar. Tutmasın. Tek atışta gidiyor. Aynen, ben tulandım. Tutmadım hiç. O ne lan? Bakalım ne çıkmış. Amin inşallah güzel bir şey çıkmış. Amin amin. Hadi amin güzel çıkmış. Hadi, hadi amin hadi amin hadi hadi amin amin. Silah güzel. Bu güzel. Uuu, fırın yapabileceğim şudur. Şöyle. Ee, bir de var zaten evde. Çok iyi oldu. Arkadaşlar bunun gibi dualar ederseniz Allah sizi kabul eder. Şimdi eve gidiyoruz arkadaşlar. Eğer arkadaşlar ne yaptınız gibisiniz arkadaşlar. <clears throat> Buna gitmeye uğraşıyorum. Bu tarafa bunu son eve gideyim, bunu sonunu getireceğim. Çünkü çok uzun oldu. Kayıt çok uzun. on beş. Bu ne ya? Güzel oyuna benziyor ha. Bunu da çizebilirim. Bir ne o? Bir salak gibi bastım ya. Bu reklam hemen bitiyor zaten. Gidiyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar sesini açmadım çünkü soğutabilirsiniz. Yani çocuk yaşta çocuklar da izliyor bunları. Yani soğutabilir. O yüzden sesini açmadım. Taş şuraya lan. Yani bu daha iyi sayılır. Bakayım uzaktan. Bir şey var mı buna? Yok. Bu daha iyi. Bunu şuraya koy. Şimdi gidip yemek yapacağım. Ya yapıştırıcım yok ya. Bu testereler de bir işe yaramıyor. Şu koyayım hepsini. Şu tavları koyayım. Bu da tamam tavla. Bu da da. Bu ne işime yarayacak? Bakayım. Ee, ne? Dikiş masası güzelmiş. Evde demir, küçük demir balta. Hmm. Güzel, güzele benziyor. Balyoz yok. Güzel de. A T V. Bunu yapmayı beceririm. Bunu da.